Bir dakika. Resmi var üzerinde, bir dakika. İşte bu. Leyla benim kızım.
Çoğaltalım lütfen hemen.
Baş üstüne efendim.
Ee, taksiye binmiş dediniz. Plakayı alan olmuş mu?
Hayır.
Anons geçelim hemen.
Lütfen. Ne gerekiyorsa yapın. Dediğim gibi kızım rahatsız.
Alo?
Yine yaptın yapacağını değil mi? Ya sen nasıl bir şeysin ya? Hiç güvenemeyecek miyim sana?
Ne oluyor Necla?
Bıktım senin bu pis oyunlarından. Niye saldın onu üstüme? Niye gönderdin? Leyla'yı niye gönderdin?
Anlamadım. Nereye göndermişim?
Numara yapma bana. Buluşalım diye mesaj çeken sen değil miydin?
Ne mesajı ya?
Ceyda meselesi doğru mu?
Ne diyorsun anlamıyorum. Bir Leyla, bir Ceyda, ne oluyor?
Leyla Ceyda Oğuz'un çocuğunu doğuracak dedi. Doğru mu?
Leyla seni mi aradı?
Sayende buluştuk ya, yüzüme söyledi.
Buluştunuz mu? Gördün mü onu?
Ne olur söyle. Doğru mu?
Nerede buluştunuz, ne zaman?
Biliyor musun sen? Niye söylemedin?
Bak sonra konuşalım, tamam mı? Arayacağım ben seni.
Ya madem parayı bizim için biriktiriyordun, bizim için harca işte.
Sen hiçbir şey yapma. Oturup aydan aya gelecek üç kuruş maaşı bekle. Daha fazla kazanayım da karımı rahat ettireyim deme hiç.
Ne yapayım? Bankayı mı soyayım?
Ne oldu Leyla?
Hiç. Uykum kaçtı. Bölmeyin ben, konuşun siz.
Yatıyorum ben. İyi geceler.
Sana da.
Ne oldu?
Arıyorlar. Haber verecekler.
Biz de arayalım Şevket. Dolaşalım bakalım oğlum.
Korkmayın. Nereye gidecek ki? Yani hastanenin oralarda falan bir yerlerdedir. Biraz yalnız kalmak istemiştir belki.
Anahtarı ver.
Merhaba.
Aa, nereden çıktınız siz?
Ee, şey...
Pardon, arayan siz miydiniz?
Evet, teşekkür ederim.
Numara çıktı tabii. Öyle buldunuz. Cebimde bir tek sizin kartınız vardı.
Evdekiler burada olduğunuzu biliyorlar mı?
Kimse bilmiyor. Ben Necla ile buluşacaktım. Yüzleşecektim. Baktım o da burada. Beklemiyorlardı tabii. Bozuldular. Bakamadılar gözüme. Yüzleri yok ki. Nasıl bakacaklar? Biri kocam, biri kardeşim. Ben nasıl unutacağım?
Hadi eve götüreyim seni.
Gidemem. Kaçtım ben. Kliniğe gitmiştik babamla. Yanından kaçtım.
Ama merak ediyorlardır şimdi. Hadi.
Gidemem. Yine yalan söyledim babama. Yine üzdüm onu. Nasıl affet derim artık? Diyemem ki.
Senin yerine ben özür dilerim. Hadi kalk. Korkma. Ben yanındayım. Problem çıkmayacak, güven bana.
Zahmet olacak size.
Bir saniye izin verir misin? İptal etmem gereken bir randevu var.
Hı hı.
Nasıl bıraktım? Elimle gönderdim ya. Başına bir hal gelirse ne yaparım ben?
Kim?
Tanımıyorum, kayıtlı değil.
Polistir.
Efendim? Merhaba. Ne?
Ne olmuş?
Tamam tamam. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bulundu baba.
Şükürler olsun.
Hemen geliyoruz.
Kim o?
Can Bey, avukat. Leyla onu aramış, şimdi eve gidiyorlarmış. İyi misin?
E avukat ne alaka?
Ne bileyim, gidince öğreniriz.